Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 19-26 Mart haftası Aslan Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz tabii ki. Gökyüzünden bu hafta bahsetmiyorum arkadaşlar. Duygular çok karışık, fallar da aslında çok karışık çıkıyor. Bakalım sizin falınız bu hafta için nasıl çıkacak? Dışarıya baktığım zaman bir kişiyle inatlaştınız. İnatlaşmaktan dolayı da ters düştüğünüz bir süreç görünüyor. Bu ilişkiler ya da yanınızda bulunan bir arkadaşınız bile olabilir aslında. Buradaki görsellere göre de aslında inatlaşmanın bu hafta süreci ve sonuç olarak hafta sonu da kapanacağı görselleri var. Şimdi inatlaşma derken burada iki konu üzerine inatlaşma, denge arayışı ve sonrasında da biraz sanki karşı tarafın küstüğü işte bir durum söz konusu bile olabilir. Karşınızdaki kişi de su grubundan bir kişiymiş gibi görünüyor. Oh oh oh. Bakın haftanız böyle. <laughs> İş konularıyla alakalı inatlaşma ve iddialaşma durumu söz konusu olabilir. Aşktan yana biraz daha şanslısınız ama iş konuları bu haftanın ana konusu gibi duruyor. Yani iş ve para diyebiliriz aslında. Şimdi şöyle bir bakmaya başlayalım. O yüzden iş diyelim bence. Karışık olanı bir bitirelim. Şimdi iş ve para konularında neler var? Bir kişiden bir söz. Geçtiğimiz haftalarda bir kişiden bir söz almışsınız ve hala daha aslında bu hafta başı itibariyle de bu sözün tutulmasını bekliyorsunuz. Yani bu kişi ama arkanızda küçülmüş, ya sözünü unutmuş ya sözünü umursamamış bir kişi olarak çıkıyor. Burada böyle o kişiyi biraz kafanıza takmış, hatta hafta başı pazartesi salı konularla alakalı o kişiyle konuşacaksınız. Şimdi bunun haricinde bu hafta böyle bir belirsizliğin içerisinde bir giriş var. Yani sisli puslu, gördüğünüz gibi bakın burada hafta başı. Böyle sisli puslu, önünüzü göremediğiniz sis olmuş sanki. Siz yürümeye çalışıyorsunuz o siste ama önünüzü görmüyorsunuz. Böyle bir pazartesi sizi bekliyor. Yaptığınız iş, beklenti içinde olduğunuz para. Hani bu konularla alakalı şu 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 beklentim var deseniz bile belirsizlik içerisinde çok bir cevap alamazsınız diyebilirim aslında. Esas salı günü başlıyor. Kafanıza taktığınız iki kişi ya da iki konu. Onunla ilgili bir mücadeleniz var. Burada karşınızda bir kişinin elinde bir hançer olduğunu görüyorum. Şimdi iş ve para konularında bir kazıklanma mı diyelim buna? Yani hançerleneceksiniz aslında. Kazık yemek gibi de değerlendirilebilir. Çünkü elindeki bir kazık görsellerinde çıkıyor. Bir kişiden ummadığınız bir hareketle karşılaşabilirsiniz. Kırıcı bir hareketle karşılaşabilirsiniz. Bu iş yerinizden bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Daha çok iş ve para konularıyla alakalı. Hani duygusallıktan öte biraz daha materyal konular gibi görünüyor. Burada karşınızdaki kişiden şaşırmış, böyle gözlerinizi açmış, nasıl olur ya, ondan bunu beklemezdim dediğiniz bir olay yaşayacaksınız salı ya da çarşamba. Ki bu olay aslında bulunduğunuz alanda bayağı da ses getirecekmiş gibi görünüyor. Hani sanki çevrenizdeki insanlar da şaşıracaklar bu konuya. Beklenmedik bir olay yaşanacak aslında. Bu olayda iki kişi var. O kişilerden biri de sizsiniz aslında.
Sonrasında neler oluyor derseniz, sonrasında bu kişinin kafasında böyle sanki bir peçe, bir bulut var. Hani acaba yanlış mı algılandınız? Yanlış bir şey mi düşündü sizinle alakalı? Aslında görmediği duyum mu aldı yoksa birisi mi doldurdu? Hani şimdi fitne fesat da düşünüyorum <laughs> şu an. Niye bir insan hançerler ki beni diye düşünüyorum. Hani öyle düşündüğüm zaman da karşıdaki kişinin algısında bir sorun var. Kafası kocaman çıkıyor çünkü sanki bir şeyleri biriktirmiş ya da yanlış bir şeyler duymuş. Hani doğru olmayan bir şeylerden dolayı elinde hançerle, ki bu eldeki hançer aslında dil yarısı anlamına da gelir. Hani diliyle sizi rahatsız edecek konuşmalar yapabilir. Süreç olarak da çevrenizdeki insanların onu iğnelediği bir süreç var aslında. Yani burada haklısınız, haklı olduğunuz için çevrenizdeki insanlar da bu konuda size destek verecekler. Bu iş yerindeki bir topluluk görselinde çıkıyor. Ama bunu para olarak değerlendirecek olursam alacağınızla alakalı karşı taraftan beklentinizin karşılanmaması ve burada o kişinin biraz da karışık bir durumdan dolayı birilerini araya sokarak o parayı almaya çalışma durumunuz söz konusu olabilir. Eğer bir iş yaptığınız kişi olarak değerlendirecek olursak bunu, ondan bir zarar göreceksiniz. Beklemediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız bu kişide. Ve bu olayı çözmek için de sadece siz değil, çevrenizdeki insanlar da size destek verecekler. Bu olayı çözmeye çalışacaksınız diyebilirim. Çalışmıyorsanız şayet parasal konulara dikkat etmeniz lazım. Elinizden hızlıca para çıkacak. Hatta şunu bile diyebilirim. Yanlış para verme, işte 5 lira olan şeyi 7 lira verme, hesaptan yanlış para gitmesi, elinizde olan paranın aslında fazlaca harcanması görselleri var. Sıkıntıya yaratacak bir döngü. Hani ben bunu nasıl yaptım ya da ben buna niye bu kadar para verdim diyebilirsiniz. Eldeki paranın hançerlenmesi olarak da değerlendirebiliriz biz bu durumu. Dediğim gibi bir mücadeleniz de var tabii ki. Siz burada hani böyle tamam bunu yaşamışsınız, çevrenizdeki insanlar araya giriyor ama çarşamba, perşembe bu insanla ciddi bir cebelleşmeniz var. Altlı üstlü kavga görselleri var aslında. Yani o an şaşırıyor olabilirsiniz ama ondan sonraki süreçte bu şaşkınlığınızı kenara koyup bu kişiyle biraz uğraşacaksınız. Bu kişiyle barışamazsınız. Ben size söyleyeyim. Bu kişi kalbinizi çok kıracak. Bu kişiden uzaklaşmak isteyeceksiniz. Konuşmayacaksınız. Ama canını da acıtmak isteyeceksiniz. Çünkü canınızı acıtıyor görsellerinde. Hani bu haftanız bu kişi ve bu konuyla alakalı geçiyor gidiyor diyebilirim. Cuma'ya geldiğim zaman çünkü Cuma'da böyle bir rahatlamış bu kişiyi ve konuları arkanızda bırakmaya çalışmış görünüyorsunuz. Ama hemen akabinde gene böyle boş düşünce ve konularla karşınıza çıkan bir kişi var. Onunla da gene aynı şekilde ki bu iş konularıyla alakalı olduğunu düşünürsek onu bir şeylere ikna etmeye çalışacaksınız. Bir ikna durumu söz konusu olacak. Hani kafasında 50 tane soru var. Bu 50 sorunun da cevabını vermeye çalışacaksınız sanki. Öyle bir kişiyle de cuma günü uğraşma durumunuz olacak. Bunun dışında ekstra neler var diye şöyle bir kere daha bakalım.
Para var mı bir kere? Para geliyor mu derseniz para görsellerim yok arkadaşlar bu haftaki falda. Şöyle gene bakmaya devam ediyorum. Aslında hep bir beklenti içindesiniz fakat döne dolana başka insanlarla uğraştığınız için sırtınızdaki kambur duruyor. Bir de cuma günü böyle bayır aşağı bir arabanın içerisinde görünüyorsunuz. Biraz kontrolsüz bir cuma diyebiliriz buna biz. Hani kontrolünüzü kaybetmişsiniz, arabayı boşalttığınızı düşünün, bayır aşağı gidiyorsunuz. Nereye gideceği belli değil. Cuma günü aslında hayatınız, iş ve para konularıyla alakalı karar vermemeye çalışın. Çevrenizdeki insanların ne düşündüğü ya da ne dediğinden çok siz vereceğiniz kararları iki kere düşünün. Kontrolünüz yok çünkü. Bir kontrolsüzlük haliniz olacak. Ya bir şeylere kızacak, sinirlenecek, ne hali varsa görsün diyeceksiniz. <clears throat> Ya da hani birileri sizi etkileyecek burada. Kontrolünüzü sağlamanız gerekiyor. Hafta sonu sakin görsellerde ama bu haftaya takılı çıkıyorsunuz. Hani böyle kafanızda boş boş düşünceler diyeyim ben. Hani bunu mu demek istedi, bunu mu yapmak istedi, bu muydu? Hani olmayan ama sizin türetmeye çalıştığınız düşüncelerde çıkıyorsunuz. Geriye geriye bakar olarak çıkıyorsunuz. Aslında tam da bitirip hallettiğinizi düşünmeyeceğim hafta sonu eğer geldiği zaman. Hani böyle daha yapmam gerekenler var der gibi böyle önümüzdeki haftaya gireceğinizi düşünüyorum. Bu iş yerindeki bu karışıklık çünkü bu hafta çözülmez gibi de duruyor aslında. Hanede eşler karşılıklı gelmişler. Sevgi, destek, aşk, ilişki evet ama burada arada çocuk var. Çocuk görselleriyle alakalı bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Çocuk kaynaklı bir kavga. Çocuğun yapılması gereken bir işinin yapılmaması. Burada karşınızdaki eşiniz sanki böyle patinaj çekiyor. Bir araba tekeri var bacaklarında. Hani durup durup aynı konuyu, durup durup aynı konuyu böyle size söyleye söyleye sizi böyle bir patlatacak. Yeter diyeceksiniz. Bir konuda direnen bir eş görselleri var. Aynı zamanda bir konuda direnen sevgili görselleri de diyebiliriz. Burada evliyseniz bunu çocuk olarak değerlendirmek istiyorum. Hanenizde bir çocuk diye değerlendirmek istiyorum. Ama eğer bekarsanız bir arkadaşınız olabilir. Onunla alakalı bir konudan dolayı karşınızdaki kişinin direttiği, o diretmeye de sizin tepki verdiğiniz bir görsel var. Pazartesi, salı aslında ilişkiden çok çevrenizdeki bir insandan dolayı tartışacağınız, bu tartışmaların çok büyük olmadığı ama direten kişilerle direnişle böyle karşılaştığınız, gıcık kaptığınız bir döngü var burada. Bunun haricinde çarşambaya şöyle bir bakacak olursak üstünüze aldığınız sorumluluklar var. Hanede bir şeylerin sorumluluğunu üstünüze almış. Başınızda sanki iki konu, bunları çözmem lazım, bunları yapmam lazım diyorsunuz. Burada bir para görseli de var. Yani bir para gidecek, bir şeylere para harcayacaksınız. Hanede bu iki konu ya da iki kişi her kimse onlara vereceğiniz bir para olabilir. Sizden giden aslında bir para görselleri var ve bunu da hiç umursamıyorsunuz yani. Hani insan sevdiğini umursamaz, bir borç verme değil bu anladığım kadarıyla. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlara para yardımı ya da parayla alakalı bir konularını çözeceksiniz görseli var. Ondan sonra aslında daha rahat bir hafta. Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi rahat diyebilirim.
Sağlık konularıyla alakalı da üst solunumun haricinde bir şey göremiyorum. Boğaz ve ense görselleri var. Aslında aslanların en çok kalp konularına dikkat etmeleri gerekir. Ama bu hafta için bunlar çıkmış. Bir de konuşmalarınız aile içerisinde birisine iğneleme durumunuz söz konusu olacak. Sanki bir süredir çok fazla konuşan bir kişiye böyle duyacağı şekilde bir konuşma yapıyorsunuz. İğneleyici bir konuşma ama karşınızdaki kişi bunu anlamıyor yalnız. Hani böyle söylüyorsunuz ama kime söylüyorum der gibi. Gene hane içerisinde cuma günü böyle bir kişi ile alakalı inişli çıkışlı bir süreç var. Burada söyleyeceğinizi söylüyorsunuz ama karşınızdaki kişi bunu hiç anlamıyor ya da anlamamazlığa veriyor. Dediğim gibi bu hafta iş konuları daha aktif ya da iş yerindeki konular daha aktif duruyor. Bir de buradan bakalım. Bakın burada iki tane paranız var. Yani bu hafta sonunu atlattığınız anda para elinize düşer diye düşünüyorum. Burada gelen bir para var ve onun üstünde de bakın hemen bir güneş doğuyor var. Yani aslında gelecek olan para çok daha hayrınıza, bereketinize olacak bir para olarak görünüyor. Evet, bu hafta mücadele edeceksiniz. Bazı sorunları çözmeye çalışacaksınız. Daha doğrusu bunlar kişilerin önünüze çıkardığı sorunlar olacak. Ama bir şekilde üstesinden geldiğiniz, bakın burada da temizlendiğiniz görünüyor. Akabinde de iki balık üst üste gelmiş hanenize yansıyacak. Bu taraf hane tarafı hanenize yansıyacak görselleri var. Hane içerisinde topluluk, toplulukta sadece bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Burada bakın bir sıkıntınız hanede aydınlanacak. Yani bazı konuşmalar dedim ya yapılıyor. Bu konuşmalar aslında hayrınıza, hane içerisinde hayrınıza görünüyor. <clears throat> 12 rakamı var. Neyi ifade ediyor bilemiyorum şu an ama belki de 12'sinde yapmış olduğunuz bir karışıklık, aslında 17 de olabilir bu. Yapmış olduğunuz bir karışıklığı biraz kafanıza takacaksınız ki bu o konuyu belki de gündeme getirip konuşup çözmeye çalışacaksınız ama kesinlikle hane içerisinde size sıkıntı veren bir konu bu hafta çözülecek arkadaşlar. Konu her neyse, basit bir konu da olabilir. Evet, fallar çünkü çok geniş ve geçirgendir. Niyet etmiş olduğunuz bir konu olabilir hanenizde ya da aşk ilişkiler konusunda. Kafanızda çok tattığınız, 12'si ya da 17'sinde yaşamış olduğunuz bir olayın düzlüğe çıktığı bir süreç var diyebilirim. Şimdi burada iş ve para konularıyla alakalı da gene bir aydınlanma, bir rahatlama yaşayacaksınız. Sadece burada bakın ters dönmüş ve eline böyle tutan görsellerde birisi var. Yani aslında burada siz değer verdiğiniz birisinden bir darbe alacaksınız gibi de duruyor aslında. Onu da dediğim gibi yani beklemediğiniz insandan duyacağınız kelimeler olabilir, bir tavır olabilir, hareket olabilir ama takılıyorsunuz. Böyle bir iki gününüzü yiyecek bir konu olarak duruyor. Şunu da bir görmek istiyorum. Nedir o atılan?
Para çıkışı var. Küçük paralar girebilir. Hani çok küçük ama bunlar. Maaş olduğunu bile düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde başka bir şey var mı? Eşler arası anlattığımın haricinde bir şey yok. Bir de işle alakalı adağı olanlar için şunu söyleyebilirim. Bu hafta aslında adağınızla alakalı güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Geçmişten beklenti içinde olduğunuz bir konuda aslında elinize gelecek güzel bir evrak ya da haber var diyebilirim. Bu yeni bir başlangıç, sanırsam iş konularıyla alakalı yeni bir iş, yeni bir iş başlangıcından güzel bir cevap alabilirsiniz bu hafta için. Özellikle hafta başı bu konularda aktifmiş gibi de görünüyor sevgili aslan burçları. Bir de şey var, şimdi bu hafta diyelim ki bir iş başvurusu yaptınız. Şeker bayramı görselleri de var. Şimdi bu haftayı geçiyorum çünkü orada sıkışık kalmış. Yani hayrınıza olan bir süreç başlayacak fakat bunun böyle aksaklıklarla ötelenmesi durumu da söz konusu olabilir. Hani bu hafta işe başlıyorsunuzdan çok beklenti içinde olduğunuz bir iş haberinin haneye düşmesi ya da işte size gelmesi ve sonrasındaki işte o süreç biraz uzayabilir. Onu demek istedim. <laughs> Anlatabilmişimdir umarım. Böyle bir fal çıktı. Umarım hayrınızda olanlar sizi bulur. Yolunuza ışık tutar. Güzel bir hafta diliyorum. Keyfiniz, saatiniz bol olsun arkadaşlar. Bu haftalıkta benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.